Hangi konulara değineceğimize ve endpointlerin hangi kurguda oluşturulacağına bir göz atalım. Genellikle kurumsal projelerde user, grup ve rol ilişkisi vardır. Kullanıcıların içerebileceği roller ve bu rollerin içinde bulunduğu gruplar ve bu gruplara ait olan kullanıcılar bulunmaktadır. Bu sürecin senaryosu için garanti hizmetlerini ele alalım. Bir ürününüz var ve bu ürününüz arızalandı. Bunu garantiye gönderdiğinizde garanti bu ürün için bir ticket oluşturuyor. Ve bunun devamı için bu ticket'ı ilgili kişiye yönlendiriyor. İlgili kişi bu ticket'a ait bilgileri yazdıktan sonra yaptığı işin aktivitesini girip olumlu veya olumsuz bir şekilde kapatıyor. Burada ilerlenecek adımlarda mesela ürün sahibinin bilgileri, adres, telefon vesaire herkes tarafından erişilememeli. Sonuç olarak kişisel veri. Ya da ürün yapılırkenki tamir bilgileri, tamir sonuçları herkes tarafından güncellenmemeli. Burada sorumlu olan kişi tamirci olacağı için herkes tarafından güncellenmesi bir kargaşa yol açacaktır. İşte tam bu yüzden kullanıcılar arasındaki roller ve ait olduğu gruplar farklıdır. Bir kullanıcı grubu sadece tamir edip onları onaylarken diğer grup bu ürünlerin girişini yapar, diğer grup da siparişleri gönderir, diğerleri de kullanıcılar arasındaki iletişim yapar. Yani ürününüz şu durumda işleniyor, tamir ediliyor vesaire ya da fiyat bilgilendirmesi. Bu durumda da mesela fiyat bilgilendirmesi her kullanıcı tarafından görüntülenmemesi gerekmektedir. Eğitimde de özellikle tam bu noktayı, yani user rol ilişkisini baz alacağız. İlerlerken rollere göre erişimler için token, middleware ve guard gibi birçok özellik göreceğiz. Derslerde görüşmek üzere.